Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere Trabzon'dan sesleniyor. Şu anda yanımızda Evliya Bey ve Elif Hanım var. Bu bölgede kendileri, e, kadın giyim üzerine faaliyetlerini gösteriyorlar. Bakalım işletmemizde modaya dair, kadın giyime dair hangi çeşit ürün grupları var kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle Evliya Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Elif Hanım, sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Evliya Bey, öncesinde tabii ki de ürün ürün gruplarımızı tanıtacağız, anlatacağız ama biraz sizleri tanımak istiyoruz. Ne kadar oldu buraya açalı Trabzon'da?
Biz buraya açalı iki, iki yıl oldu yaklaşık. Hı?
İki yıldır faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz Trabzon bölgesinde. Ee, siz de herhalde, e, Elif Moda adını sizden alıyor burası, sizin adınıza. Ee, sizler de bizzat Elif Hanım bir kadın olarak işin başındasınız.
Evet.
Burada neler yapıyorsunuz?
E, müşterilerimle, eee, güzel vak vakitler geçiriyorum, güzel saatler geçiriyorum.
Hı hı.
Güler yüzlü müşteriye davranmak zorundayız.
Evet, süper. Tabii ki de zaten en çok istediğimiz, eee, şey bu güler yüz. Öncelikle hizmetten de önce gelen şey aslında bu. Müşteriye güler yüz göstermek, onlarla ilgilenmek çok önemli.
Tabii ki de aynen.
Evet, şu anda röportajımıza Evliya Bey ile kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evliya Bey, şimdi ben buradaki ürün ürün gruplarını sizlerden duymak istiyorum. Neler var?
E, Burada çok çeşit kalem e, kıyafetlerimiz var. Atıyorum e, triko takımlarımız var. Oduncu gömleklerimiz var. Yine ayrı takımlarımız var.
Evet.
E,
Aslında baktığımda Evliya Bey, burası genel anlamıyla tabii ki de genç kızlara da hitap eden ürünlerimiz var ama baktığımda genel olarak işte türbanlılar için, e, tunikler, e, pantolonlar, e, onlar için yelekler, montlar görüyorum.
evet. Evet. Yelekleri var, montlarımız var mevcut. E, ayrı şey kumaşlarımız var. Hırkalarımız var. Polarlarımız var. Sivitlerimiz var işte. Tişörtlerimiz var yine. Ee,
Aslında bir kadın butiğinde olması gereken birçok ürün kesinlikle bizim mağazamızda bulunduruyor.
her şey.
Bu mağaza ne sadece, e, genç kızlara ne sadece türbanlara hitap eden bir mağaza değil. İkisinin de aslında birleşimi diyebiliriz. Şimdi son dönemde aslında ben, e, popüler olan birkaç ürünü de böyle izleyenlerimize göstermek istiyorum mağazamızda olan.
Tabii ki de.
Dedik ki son dönemlerde özellikle kadın giyimde popüler olan birkaç ürün gösterelim ve tabii ki de bu kış ayının özellikle trendi olan oduncu gömlekleri var şu anda elimizde.
Evet.
Bunlar aynı zamanda böyle ceket olarak da kullanılabiliyor mu Evliya Bey?
Doğru. Evet.
Biraz anlatalım.
Tabii ki de hem ceket tarzı olarak kullanabiliyor hem gömlek olarak da kullanabiliyor. Sıcak tutuyor bunları yani.
Son dönemlerde çok tutuyor.
Evet. Kaliteli ürünler bunlar. E, garantilidir hepsi. E, gömleklerimiz kışın sizleri üşümemeniz için birinci kalite olarak kullanabilirsiniz. Korkmadan, çekinmeden. Biz ürünümüzün arkasındayız. Kalitenin tek adresi Elif Moda'da bekliyoruz tüm müşterilerimizi.
Süper, bu güzel kış aylarında hem şıklığımdan ödün vermeyeyim ama aynı zamanda da üşütmeyeyim diyorsanız, eee, oldukça kalınlar.
Evet.
Aynı zamanda da çok şık gözüküyorlar. Her rengi var aslında. Bunlar bizim size sadece gösterebildiklerimiz tabii ki. E, kendi kombinize ya da kendi zevkinize göre istediğiniz rengi de burada temin edebiliyorsunuz.
Aynen öyle. Tabii ki de aynen.
Şimdi moda sektöründesiniz Evliya Bey aslında.
Evet.
Eee, modayı da yakından takip etmek gerekli, yeniliklere açık olmak gerekli, yeni trendlere de yakından bakmak gerekli.
Tabii ki de.
Eee, takip ediyor muyuz Elif Hanım'la birlikte burada trendleri?
Evet, tabii ki de. Evet. Eşimle birlikte e, tabii ki de takip ediyoruz. Ben normalde başka bir sektördeyim ama şu an çocuktan dolayı burada kalmak zorundayım. Müşterilerimize buradan işte yardımcı oluyoruz elimizden geldiği kadar fazlasıyla.
Evet, evet. Ki burada zaten eşiniz de size bir kadın olarak, eee, burada yardımcı oluyordur mutlaka ki.
Evet. Evet.
Eee, kullanmış olduğumuz bir sosyal medya hesabı varsa adını izleyenlerimize söyleyelim Evliya Bey.
Evet. Elif Evliya Karali Facebook'tan takip edebilir, izleyebilir bütün müşterilerimiz.
Evet.
Bir de Instagram Elif Moda sekizden de takip edebilirler, iz-, izleyebilirler biz-, bizleri.
Peki. Evet, şimdi Evliya Bey, peki siz buradaki ürünleri şu anda Trabzon bölgesine zaten sunuyorsunuz Akçaabat'a ama, eee, kargolama düşünüyor musunuz ya da yapıyor musunuz?
Şu an yapmıyoruz ama düşünüyoruz yani. Kargolama olabilir. Müşterilerimizin isteklerine bağlı yardımcı oluyoruz yani, oluruz da.
Neden Elif Moda'yı tercih etmeliyiz? Son olarak bu cümleyi de alıp bitirelim.
Kalite olarak, güven olarak, özveri olarak her türlü Elif Moda'yı tercih etmenizi tavsiye ederim yani.
Kalite, moda, eee, bunların hepsini bir arada almak istiyorsanız sizler de kesinlikle Elif Moda'yı tercih edin diyoruz.
Tabii ki de, evet.
Röportajımızı bitirmeden önce izleyenlerimize var mı söylemek istediğiniz birkaç cümle?
Bütün müşterilerime teşekkür ediyorum. Hepsine Allah razı olsun. Ee, özverileri için, güvenleri için, bizleri tercih ettikleri için hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepsine Allah razı olsun. Bütün müşterilerimizi bekliyoruz.
Çok teşekkürler. Biz Evliya Bey ile röportajımızın sonuna geldik.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Burada sizlere çok güzel ürünler tanıttık. Çok güzel tatlı bir işletmeden seslendik. E, moda ile alakalı zaten buradaki ürünleri daha detaylı incelemek isterseniz eğer Evliya Bey Instagram hesabımızın adını söyledi. Instagram hesabına girip oradaki ürünleri daha yakından ve daha detaylı inceleyebilirsiniz. E, bunu geçiyoruz zaten şu anda yakında kargolamayı da düşünüyoruz. Trabzon'da değilsiniz diye üzülmeyin ama bu güzel ürünlere sipariş yöntemiyle de Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Şehirden Haberler programı yolculuğuna Trabzon'da kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.